İlk zamanlar Tuğba böyle e, kafa atar gibi böyle asi söylerdi ya. Yani o çok etkilemişti mesela beni. Çünkü neden?
Ya evet.
Ee, özellikle şundan dolayı o zamana kadar herkes böyle cicili bicili şarkı söyle, söylemeye başladı. Hele yeni çıkan bütün kızlarımızı e, yani böyle şekerli, pembeli klipler çekip cicili...
Ya ben şu an burada söylerken bile hani tam ses kullanmıyoruz zaten. Hani kafadan bir tonda girdiğimiz için söylüyoruz da benim biraz sesimin volümü de çok normal değil aslında. <laughs> Konuşurken de çok böyle gür bir ses sesim var.
Hmm.
Yani kafa atar gibi söyle, söylemek işte o hani biraz oktav.
O ne biliyor musun Tuğba? O içindeki e, özellikle e, o e, bu işi sevmenin o e, asiliği, o gideri. Yani sahnede böyle bir çatır çatır e, şarkı söylemek her baba yiğidin harcı değildir ayrıca yani.
Evet yani seviyorum da hani o sesimi tam anlamıyla kullanmayı da seviyorum ve bazı şarkılar da onu istiyor zaten. Hani her şarkı şarkıda yaptığın zaman gerçekten yorucu da. Hani çünkü her şarkıya gitmiyor o, kafa, o kafada şarkı söylemek.
Hı hı.
Ama bazı şarkıların da hakkı o. Böyle cayır cayır okuyacaksın yani.
Sen sen sevdalı, ben belalı mesela.
Ay söylemeyeceğim onu.
<laughs>
<laughs> Ya YouTube akustikte o e, kaldırıldı videom.
Niye?
Onu tekrar koymak için uğraşıyoruz.
Niye?
Ya işte biliyorsun evet evet öyle şeyler var.
Telif mi yedi? Hı.
Aslında normalde biz onu çözmüştük. Ee, tekrar bir gün yüzüne çıktı ama şu an koymak için uğraşıyoruz. Belki koyamayacağız. Tekrar öyle söylemeyeceğim o şarkıyı. Başka şarkı <laughs> isteyin.
Bir de telif melif bıdı bıdıları var. Onlarla uğraşıyorsunuz. Yani hani e,
Ya var aslında tabii ki de benim hani der, tabii ki de insanlar orada sözlerin, müziklerinin haklarını tabii ki de alır, alırlar yani. Onda problemimiz yok. Zaten benim hani YouTube kanalımı açmamdaki derdim oradan ekstra bir gelir kazanmaktan ziyade ya da öyle bir şeyden ziyade daha çok orada bir abone ve bir kitle oluşturabilmek ve kendi şarkılarımı belki zamanı geldikten sonra orada yayınlamak.
evet.
Böyle bir hedefle açtım zaten. Tabii ki de herkesin hakkı, sözü, müziği neyse onu alır insanlar. Çok normal. E, böyle bir ufak bir sıkıntı yaşadık o şarkıyla alakalı.
Evet.
Oysa ki çözmüş olmamıza rağmen ama şimdi yine yaşayınca bakalım.